Tamam. Bir güzel uyusun artık. Sağ ol çocuğum.
Hı hı.
Ben başında kalayım.
Merak etme Safiye nene uyuyor şimdi. Gel rahatsız etmeyelim. Sık sık gelir kontrol ederse. Gel.
Hala aklım almıyor oğlum. Nasıl oldu da bütün bu olanları anlamadınız? Hele de sen Berk, orada kuş uçsa önce haberi sana gelmiyor mu?
Dede çok haklısın kızmakta. Ama inan ruhumuz duymadı.
Çok iyi organize olmuşlar Mehmet Fikri amca.
Bizde ne dertleri vardı bu heriflerin peki?
Hayırdır kaptan? Niye gelmişler?
Hayır, hayır.
Davayla ilgili bir durum.
Evet dede. Gökhan zaten bir araştırma yapıyor biliyorsunuz. Şimdi Bahar'la bizi buradan çıkarmak için uğraşıyorlar. İkisi de dedektif gibi olmuşlar. Soru yağmuruna tuttular beni. Hele Bahar.
Hı, kızım benim.
Oh ya. Abi seni şöyle gülerken görünce var ya, inan moralim yerine geldi resmen.
Vallahi benim de. Eh, tünelde ışık görünmeye başladı demek ya.
Ama hala, bu iş hala aklım almıyor. İçeriden bir irtibat kurmadan bu herifler nasıl yapmış bu altı?
Bütün sorumluluk benim dede. Demek ki gözümü daha çok açmalıymış. Dede, korkarım bunun altından da Tarık çıkacak.
Heh.
Adi herif. Belliydi zaten.
Biliyordum, adım gibi biliyordum. Tabii şimdi taşlar yerine oturdu. Ah efendi, bırakacaktın alnının ortasından vuracaktım o soysuzu. Almayacaktın elimden.
Lütfen sakin olun. Tansiyonunuz fırlayacak yine.
Ama buradan bir çıkayım, bu sefer kimse elimden alamaz o herifi.
Tamam, tamam.
Haysiyetsiz herif, soframa oturdu. Ekmeğimi yedi senelerdir. Neyi varsa ben verdim ona.
Tamam, sakin olun.
Şimdi beni düşürdüğü duruma
Tamam dede, sakin ol.
Tamam,
Dede sakin ol.
bak.
sakin olun. Mehmet Fikri amca.
Dede.
Dede.
Dede. Dede.
Mehmet Fikri amca.
Dede.
Dede iyi misin? Dede.
Dede iyi misin?
İyi misin?
Gardiyan!
Dede.
Gardiyan!
Dede.
Yardım edin!
Dede.
Gardiyan!
Yoğun bakım dediler değil mi Pınar?
Evet hala.
Eğer babama bir şey olursa ne yaparız biz yenge?
Yapma Gülsüm, dur bir dakika bir öğrenelim. Aa, bunlar ne şimdi burada?
Kime soracağız biz?
Aa, Mehmet Fikri Şadoğlu. Onu görmeye geldik.
Hastamız şu anda yoğun bakımda.
Neden, nesi var?
Emboli atması. Damarlardan birindeki tıkanıklık yüzünden beynin bir bölümüne daha az kan gidiyor. İskemik bir bölge oluşmuş.
Yani?
Şu an komada.
Aman Allah'ım. Allah'ım.
Nedir bu başımıza gelenler?
Hemen damarı açma tedavisine başladık. Şimdilik cevap vermesini bekliyoruz.
Görebilir miyiz?
Şu an mümkün değil. İzninizle.
Lanet olsun. Lanet olsun.
Yenge? Yenge dedem nerede?
Yoğun bakımda komadaymış.
Ne diyorsun sen yenge ya? Nasıl olur?
Dua edelim. Dua edelim ki bunu da atlatalım.
Uyandınız mı? Ben de size kahve aldım.
Sağ ol Pınar'cığım.
Sağ ol çocuğum. Baharlar nerede, gitmişler mi?
Bilmem. Uyandığımda da yoklardı.
Doktoru gördün mü? Bir gelişme var mı? Allah'ım gör şu halimizi, yardımını esirgeme bizden ne olur.
Amin.